Bugün sizlerle rüyalardaki palmiye ağaçlarının büyüleyici dünyasına dalacağız. Zenginliğin ve yükselmenin en güçlü sembollerinden biri. Gökyüzüne uzanan heybetli duruşuyla başarıya giden yolculuğunuzun habercisi. O altın rengi Hindistan cevizleri ve yemyeşil yapraklarıyla size adeta zenginlik kapında, diyor. Size gerçek bir hikaye anlatayım. Sarah, yıllarca sevmediği bir işte çalışıyordu. Bir gece rüyasında ay ışığında dans eden bir palmiye ağacı gördü. Bu rüya ona ilham verdi ve tutkusunu takip ederek kendi işini kurdu. Şimdi başarılı bir fotoğrafçı. Peki ya siz? Rüyanızda gördüğünüz palmiye ağacı size hangi fırsatları işaret ediyor? Belki de yeni bir başlangıç için tam zamanıdır. Unutmayın, palmiye ağacı her türlü zorlu koşulda ayakta kalabilen güçlü bir ağaçtır. Tıpkı sizin gibi. Rüyalarınız hep güzel olsun.